Aynen, TOW'u birazcık darlamayı deneyeceğiz ama bakalım. Düşürmemiz imkansız zaten de elinin silahıyla en azından birazcık işini yapamazsın ya.
Hangi tarafında kalacak?
Topsayı'ndaki jeneratörlerini kaldırdık.
Sağ tarafta kal, ben sağ tarafa daha iyi açı veriyorum.
Sol taraf. Tamam.
Olumlu kaptan. Düşman şu an kaptanın içine basıyor.
Yok, sola geç.
Radyoyu falan kapatmaya çalışıyor burada.
Diğer taraf, diğer taraf.
Tamam. Adamlar manyak. Bak var ya, adamları indiğinde bir gördüm, iki squad adam indiler ha.
Kaptan burayı bir destek atabilir mi? Yolda şey var.
Hmm. Şey, tam olarak net göremeyebilirsin de adamları.
SCP hazır.
Direkt haritadan bakıp random ateş edebilirsin.
Arkadaşlar
Düşüyor onların yanına.
Yolda
Tamam.
Arkadaşlar şu Commander chat'i sürekli ihlal etmeyin lütfen ya. Adam duyamıyoruz.
Sıkıyorum.
Abi 2000 lira şurayı istiyorum. Bak radyoyu kaybedebiliriz.
Size başta söyledim. Bütün squadlar şu an kaptanla atağa çıktı diye.
Şarjörü bir daha değiştiriyorum.
Double nötr olursa posta alırız beyler, sıkıntı yok.
Ya yok söyledin de o kadar ama işte şey yapmadı.
Şu an yok mu açın?
Sen ayarla abi örnek veriyorum.
Evet, şu an için yok. Tamam, şimdi var.
Düşman helikopteri imha edildi. TOW deaktif, TOW deaktif şu anda.
Benim ne tarafta
Bir daha yok. Şarjör dedik, onu değiştirelim.
Aslında sürekli açı verebilirim de bu sefer de çok yavaş uçmam gerekecek.
Yüksekten uçuyorum, ben indirme yapmaya çalışıyorum.
Evet. İyi böyle iyi.
Bir dakika, yüksekten uçmamızı söylediler de. Yükseleceğim ben. Şimdi açın kaybolacak, yapabileceğim bir şey yok da.
Aha, adam sola atladı. Tamam.
Bizim arkadaş indirme yapacakmış.
Bu arada heliye şey girdi ya. Lag girdi heliye.
O indirmeyi yaparsa bizde ha. <laughs> Salak düşman helisi nereye geliyorsun ya?
İndirme yap, biz seni korumaya çalışıyoruz.
Ya abi.
Şu düşman helisini vur.
Kapat
Gerisinde değil şu an. Tamam, şimdi gerisinde.
Kalkabilirsin, tutamayız ama destek lazım olacak.
Hala değil.
TOW aktif beyler, hala aktif, haberiniz olsun, diğer iki helikopter.
Hala aktif dedi lan.
Kademe
Oğlum o heli bizim
Onu ayarla ver.
radyoyu tutacak. Tow'un
değil mi lan?
Yok, değil değil.
Ha.
Düşman helikopteriyle saldırı halinde şu an.
Abi şaka gibi.
Observation'da yüzde kaçta kaldı?
Oğlum ne kadar hızlı bitiyor o mermi.
%99 alıyor, aldık.
Evet ya. Çok az var vermiş.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Oho!
Helikopteri
İşte bu.
Güzel. Güzel.
İşte bu be.
Host dışı.
Oğlum heli de ilk defa bu kadar aksiyonlu bir şey yaşıyorum.
Cümle haber ver.
Daha önce hep support adam bırak, support adam bırak.
Harbiden ya. Patladı mı lan o ne? O nereye gitti?
Patladı patladı. Tara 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 devam.
Tüm zırhlıların dikkatine. İkinci gemimizin solundan
Çok teşekkürler.
Açılmıyor.
Tam gelir biraz. Şu an 356'da uçuyorum ve hiç alışık değilim.
Helikopter geldi tekrar.
Vallahi
Çok iyi, çok iyi. Vur, düşüyor mermiler. Mermi bitince haber verme, yine dönelim.
Evet. Hı, tamam. İstersen o zaman da sol tarafa geçelim.
Otobun durumu ne? Yok soldan.
Hallettik TOW'u ya. İki tane de düşürdük. Sağ gunner'daki mermiyi tamamen sıfırladık. Solu çalışıyoruz şu an.
3 şarjörüm daha var.
Tamam devam. En kötü soldan da deneriz ya dediğin gibi.
Aynen öyle.
Şimdi açı gelmiş olması lazım.
Evet.
Şu an düşmanlar ne oluyor diye şaşırmıştır ha.
Aynen aynen.
Bunu atacağım şeye.
Galiba
JN'ye atacağım, TRB JN'ye. Tovlar baş düşmanım demiştim.
He.
<laughs>
<laughs>